Merhaba, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu haftanın ilk videosunda farklı bir konuyla karşınızdayım. Hamilelik döneminde kadın ve erkeğin psikolojik durumundan bahsetmek istiyorum bu içeriğimde. Bu konuyu hazırlamamdaki en önemli etmen şu an eşimin de hamile olması. Yani biz de bahsedeceğim süreçlerden az çok geçtik. Bu konu hem kadınlar hem de erkekler açısından önemli çünkü neredeyse her insan bir gün bu süreçten geçecek ya da şu anda geçiyor. Bu süreci daha sağlıklı atlatabilmek ve eşlerin birbirine destek sağlayabilmesi için herkesin bilgi sahibi olması gerektiğine inanıyorum. Tabi destek sağlamak derken daha çok erkeğin eşine destek sağlamasından bahsetmek durumundayım. Çünkü bu süreçte kadında birçok değişim meydana geldiği için asıl desteğe ihtiyacı olan da onlar oluyor. İçeriye geçmeden önce anne adayları bu videoyu izliyorsa bu süreçte neler yaşıyorsunuz? Eşinizden gerekli desteği görebiliyor musunuz? Hangi konularda zorlanıyorsunuz? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Daha fazla sizi bekletmeden hamilelik döneminde ruh sağlığı nasıl etkilenir? Bu süreç en sağlıklı şekilde nasıl atlatılır? Erkeğe düşen görevler neler? Bundan bahsetmek istiyorum. Hamilelik döneminde yaşanan hormonal değişimler anne adaylarının ruh sağlığını da olumsuz yönde etkilemektedir. Bir yandan bir bebek sahibi olmanın heyecanı ve mutluluğu yaşanırken diğer taraftan da kaygı ve depresyon gibi ruhsal değişimler ortaya çıkabiliyor. Kaygı düzeyinde artışlar olması olağan bir durumdur. Anne adayının tüm bedeninde değişimler meydana geldiği için beynindeki kimyasal düzende de değişiklikler olur ve bu da kaygıyı tetikleyebilir. Dünyaya gelecek savunmasız bir bebeğin tüm sorumluluğu üzerinde hissettiği düşünülürse endişeli olması normal bir durum aslında. Özellikle de ilk kez hamilelik yaşayan anne adaylarında bu endişeler daha fazla ortaya çıkıyor. Bu konuda tecrübe sahibi olmadığı için sürekli bir araştırma içerisine giriyorlar. Araştırmalar yaparken de farklı farklı bilgilerle karşılaşıyorlar. Bunun yanında bir de yakın çevrenin sürekli tavsiye verme çabası da dahil olunca anne adayları bir kafa karışıklığı yaşayabiliyor. Aslında her kadının hamileliği aynı şekilde geçmez. Birinin yaşadığı durumu diğeri de yaşayacak diye bir şart yok. Ama ister istemez hamileler karşılaştırma yapmaya ihtiyacı duyabiliyor. İşte bu tarz durumlarda eşin desteği çok önemli. Bu süreçte anne adayı hormonal değişiklikler ve kafa karışıklıkları sebebiyle eski oranla eşin ilgisine daha fazla ihtiyaç duyuyor ve bu ilgiyi önemsiyor. Bu nedenle erkeğin bu noktada her anlamda desteğini eşine göstermesi lazım. Peki erkekler olarak bu dönemde eşlerimize nasıl destek olabiliriz? Gelin şimdi bundan bahsedelim. Hamilelik döneminde bir erkeğin eşine en büyük desteği onunla daha fazla ilgilenmesidir. Çünkü bu dönemde kadın bedeninde hem hormonal yönden hem de fiziksel açıdan birçok değişiklik meydana gelmekte. Hormonların etkisiyle daha hassas ve alıngan olan hamile eşe karşı daha kibar ve anlayışlı olmak çok önemli. Onun bu duygusal anları bazen erkeklere anlamsız gelebilir. Çünkü ortada hiçbir şey yokken ağlamaya başlaması ya da normalde dert etmeyeceği şeyleri dert etmesi gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu durum belki sizin de keyfinizin kaçmasına sebep olabilir ama yine de güçlü durarak ve anlayışla eşinize bu ilgiyi göstermelisiniz ki bu durumu daha hızlı bir şekilde Atlatabilsin. Ben kendi eşimle bunları zaman zaman yaşadım ama itiraf etmem gerekirse bu konuda beni çok zorlamadı sağ olsun. Hatta daha güçlü bir duruş sergiledi de diyebilirim. Ancak herkesin eşinde aynı durum olmuyor maalesef. Bu nedenle ilgi göstermeye hazırlıklı olun. Zaten ilgileniyorum, daha fazla ne yapabilirim ki gibi düşüncelere de kesinlikle kapılmayın. Çünkü bazen bunu duyacaksınız eşinizden. Benimle ilgilenmeni istiyorum, yanımda olmanı istiyorum gibi söylemleri olduğunda savunmaya geçmek yerine kısa süreli bile olsa ona sevgiyle ve ilgiyle yaklaşın. Onun ruhsal durumunun normalden farklı olduğunu bilip ona göre hareket etmenizde fayda var. Bazı kadınların hamileliği nispeten daha rahat geçse de çoğunluk bu dönemi yoğun bir stres ve kaygı içerisinde atlatıyor. Bu stres ve kaygıyı minimum düzeye indirmek de erkeğin elinde. Stres ve kaygılı olmasında hormonların etkisi olduğu kadar fiziksel görünüş de etkili. Bu dönemde çocuk da içeride büyüdükçe vücut yapısı giderek bozulan ve kilo alan anne adayı kendini beğenmeme, hatta sizin onu beğenmediğiniz algısına kolaylıkla kapılabilir. İşte bu duyguyu yaşamamaları için elinizden geldiğince onu beğendiğinizi gösterecek davranışlar sergilemeniz ve sık sık iltifatta bulunmanız gerekiyor. Ben bu konuda da şanslıyım sanırım çünkü eşim hamilelik sürecinde kendini beğenmeme ve kötü hissetme gibi duygular yaşamadı. Aksine hamileliği kendisine bayağı yakıştırdı ki bence de çok yakıştı. Bu nedenle bu konuda zorlanmadım diyebilirim. Normalde de iltifat eden, sevgi gösteren biriyseniz zaten siz de bu konuda zorlanmazsınız. Çünkü yapacağınız çok fazla bir şey yok. Sadece bir tık daha fazla iltifat etmeniz gerekebilir. Ama hiç iltifat etmeyen, duygularınızı göstermeyen bir yapıya sahipseniz bu dönemde kendinizi zorlamalı ve bir şekilde eşinizin iyi hissetmesini sağlamalısınız. Sözel olarak bu ilgiyi gösteremiyorsanız bile davranışlarınızla ya da ara sıra küçük hediyeler alarak da gösterebilirsiniz. Aksi takdirde sürekli kendini kötü hisseden ve duygusal boşluğa düşen bir eşle karşı karşıya kalırsınız. Hatta bu durum kıskançlığa kadar gidiyor bazı kadınlarda. Artık beni beğenmiyorsun, ilgi göstermiyorsun, ben çok çirkinim, sen kesin başka kadınlara ilgi gösteriyorsun gibi serzenişlere maruz kalmak istemiyorsanız o sevgiyi ve ilgiyi mutlaka gösterin. Hamilelik sürecinde kadının erkekten beklediği ve onu rahatlatacak en önemli konulardan biri de erkeğin ev işlerinde eşine yardım etmesi. Zaten bu süreçte ağır kaldırması, eğilmesi, kalkması zararlı olduğu için anne adayına mutlaka yardımcı olmanız gerekiyor. Bu zamana kadar belki bu tarz işler yapmadınız ama artık bu konuda da elinizi taşın altına sokmanın tam zamanı. Eşinize bu konuda yardım etmeniz onun hem fiziksel açıdan yorulmamasına katkı sağlayacak hem de duygusal olarak daha iyi hissedecek. Hatta bu sayede birliktelik bağınız daha da güçlenecektir. Unutmayın, hamilelik sürecinde anne adayı en çok eşinden destek bekler. Kendi annesi, sizin anneniz ya da başka birinin ona yardım etmesindense sizin ona yardım etmeniz çok daha değerlidir. Eğer yardım etmezseniz ve bu zorlu süreçte hala ondan bir şeyler beklerseniz ani öfke patlamaları ve duygusal boşalmalar kaçınılmaz olacak. Zaten özellikle hamileliğin bir döneminde anne adayı mide bulantısı yaşayacak ve bırakın mutfağa girmeyi, evin içinde yemek yapılmasından bile rahatsız olacak. İşte bu dönemde mutfağa girecek ve yemek yapacak olan sizsiniz. Dışarıdan alırım, hazır yeriz gibi bir hayale de kapılmayın. Çünkü bünyeleri o kadar hassas oluyor ki dışarıdan aldığınız yiyeceğin ufacık bir şeyini beğenmezse onu yeme ihtimali yok. Bu nedenle yine iş başa düşüyor.
Sizi en çok zorlayacak olan şeylerden biri de bu süreçte istediğiniz yemekleri yiyememek olacak. Eşim hamile, o yemiyor ama ben istediğimi yerim diye kesinlikle düşünmeyin. Kendinize bile istediğiniz yemeği yapamayacaksınız çünkü kokusundan rahatsız olacak ve yemenizi istemeyecek. Dışarıda yiyebiliyorsanız ancak dışarıda bu ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Bunun dışında eve getirip yemek gibi bile bir şansınız olmayacak. Ben normalde de yemek yapmayı seven ve mutfağa giren bir insan olduğum için bu süreçte de çok zorlandım diyemem aslında. Zorlandığım tek nokta o kokulardan rahatsız olduğu için istediğim şeyleri yiyemedim ve aynı şeyleri yedik her zaman. Bir de koku eve yayılmasın diye yemekleri balkonda küçük bir tüp üzerinde yapmak zorunda kaldım. Tabi bu süreçte çok fazla bir şey yiyemedikleri için öyle abartılı yemekler de yapmıyorsunuz. Belli başlı şeyleri yiyorlar ve menü de bunlar üzerinden dönüyor. O yüzden yemek yapma konusunda da korkmayın. Hatta şanslıysanız ve ailelerden biri aynı şehirdeyse yemeği orada yiyip evinize dönebilirsiniz. Bu sayede o hiçbir kokuya maruz kalmadan siz de yemek yapma derdiyle uğraşmadan bu süreci atlatabilirsiniz. Her ne şartta olursanız olun eşinizin bünyesinin çok hassaslaştığını unutmayın ve bu konuda ona anlayış gösterin. Hamilelik döneminde az önce de bahsettiğim gibi eşiniz en çok ilgiyi sizden bekleyecek ve en çok sizinle vakit geçirmek isteyecek. Bu nedenle anne adayının bu beklentisini kesinlikle göz ardı etmemelisiniz. Onunla daha çok vakit geçirmeye özen gösterin ve gün içerisinde çalışırken kısa süreli de olsa onu arayın ve halini hatırını sorun. Hatta imkanınız varsa özellikle de öğle aralarında mutlaka eve gidin ve yanında olduğunuzu hissettirin. Bunun dışında eşim hamile artık bir şey yapamayız gibi şeyler de düşünmeyin ve onun gezmeye, eğlenmeye de ihtiyacı olduğunu unutmayın. Şu an içinde bulunduğumuz dönem itibariyle sürekli dışarı çıkmak, sinemaya, konsere gitmek gibi imkanlarımız yok maalesef. Ama yine de beraber çıkıp sahilde, sokaklarda yürüyüş yapmanız bile ona çok iyi gelecek. Bu nedenle dışarıya çıkma isteklerini mümkün olduğunca geri çevirmeyin. Bunun dışında 9 ay boyunca doğum kontrolleri olacak ve bu süreçte sık sık doktora gitmeniz gerekecek. İşte bu aşamada da onun yanında olmalısınız. Tek başına göndermek, bir aile üyesiyle ya da arkadaşıyla göndermek gibi bir gaflete düşmeyin. Sonuçta bu sizin çocuğunuz ve anne adayı kadar sizin de aynı ilgi ve çabayı göstermeniz gerekiyor. Eğer imkanınız varsa tüm kontrollerde yanında olmaya çalışın. Ama işiniz ve izin konusunda sıkıntılar yaşıyorsanız bu durumda da en azından önemli anlarda yanında olmaya özen gösterin. Örneğin cinsiyetini öğreneceğiniz, bebeğin yüzünü ilk kez göreceğiniz dönemlerde o kontrollerde bulunmaya özen göstermelisiniz. Ev içerisinde de eşinizle birlikte olmaya çalışın ve onunla sohbet edin. Bir köşeye çekilip tek başınıza vakit geçirmeye çalışmanız eşinizin kendisini yalnız hissetmesine sebep olabilir. Eşiniz çok konuşmayı sevmese bile bir şekilde ona sorular sorarak yalnız hissetmesinin önüne geçmelisiniz. Eğer konuşmayı seviyorsa da sıkılmadan onu ilgiyle dinleyin, hatta birlikte hayaller kurun. Yine aynı şekilde bu süreçte bebeğin ihtiyaçları giderilirken annenin yanında olmaya çalışın ve gerekli yerlerde fikir verin. Özellikle ilk kez anne olacak kadınlarda bebekle ilgili çok büyük bir heyecan oluyor ve sürekli ona bir şeyler alma isteği duyabiliyorlar.
Bu konuda da siz bu heyecana ortak olmalı ve onun hevesini kıracak davranışlardan mümkün olduğunca uzak durmalısınız. Eşinizle ne kadar kaliteli vakit geçirirseniz, ona ilgi ve sevginizi ne kadar gösterirseniz o da bu süreci o derece sağlıklı atlatır. Unutmayın, hamilelik bir anne adayı için çok zorlayıcı bir süreçtir. Hem bedensel hem de ruhsal anlamda birçok sorunla karşılaşan annenin kendisini rahat hissetmesi, kaygıdan, stresten uzak durması en çok erkeğin çabasıyla mümkündür. Eğer siz boş verirseniz ve onu kendi haline bırakırsanız hem hamilelik dönemi çok zor geçer hem de hamilelik sonrasında depresyon, anksiyete gibi ruhsal problemlerle baş etmek zorunda kalırsınız. Bu duruma düşmek istemiyorsanız eşinize eskisinden daha çok ilgi gösterin ve onun ihtiyaçlarını olabildiğince karşılayın. Unutmayın, kadınlar duygusal varlıklardır ve hamilelik döneminde bu duygusallık en üst seviyeye çıkıyor. Onlara bu duygusallığı en iyi şekilde aşmaları konusunda yardımcı olacak tek kişi de sizsiniz. Siz ne kadar yanında olursanız, onunla ne kadar ilgilenirseniz aranızdaki sevgi bağı da o kadar güçlenecek ve evliliğiniz daha anlamlı bir hale gelecek. Peki bu süreçte siz neler yaşıyorsunuz? Aşmakta zorlandığınız noktalar neler? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Diğer videolarımda yeniden görüşmek için kanala abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla ve mutlulukla kalın.